Merhaba arkadaşlar. Bugün Annemle Mutfakta da sizlere landöşe yani pastane kurabiyesi tarifi veriyoruz. Dilerseniz hemen bu enfes tarifin malzemelerine geçelim. 1 su bardağı tereyağı oda sıcaklığında, yarım su bardağı toz şeker, 1 su bardağının 3'te 1'i kadar pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı vanilya özütü ya da tozu, 2 adet yumurta ve 1 adet yumurta sarısı, 2,5 su bardağı un, yarım tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 çimdik tuz. Süslemek için eritilmiş çikolata ve pasta süsleri. Bir çırpma kabına aldığımız tereyağına önce toz şekeri, daha sonra pudra şekerini ilave edip mikser yardımıyla 3 dakika kadar köpürene dek çırpıyoruz. Çırpmış olduğumuz harcımıza teker teker yumurta ilave ediyoruz. Aralarda da çırpmayı unutmuyoruz. Son olarak vanilyayı ekliyoruz. Ve ayrı bir kapta unu, kabartma tozunu ve tuzu karıştırıp tereyağlı harcımıza ekliyoruz. Ve bir spatula yardımıyla cıvık bir hamur elde edene dek karıştırıyoruz. Kurabiyelerin şekillerini vermek için benim böyle bir sıkma aletim var. Ama eğer sizin yoksa sıkma torbası da kullanabilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin üzerinde kurabiyelerime şekillerini veriyorum. Ben düz ve yuvarlak yaptım. Siz isterseniz daha farklı şekillerde yapabilirsiniz tabii ki. Şekillerini vermiş olduğumuz kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kenarları hafif kızarana dek 10-12 dakika boyunca pişirelim. Ve kurabiyelerim fırından çıktı. Benmari usulü eritmiş olduğumuz çikolatamızdan kurabiyelerimizin arasına güzelce sürelim.
Ve daha sonra kurabiyenin bir ucunu da çikolataya batırıp istediğimiz pasta süsüyle kaplayalım. Ben 4 çeşit kaplama malzemesi kullandım. Bunlar file badem, antep fıstığı, hindistan cevizi ve kakaolu pasta süsü. Siz tercihinize göre daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Çikolatada ben 2 paket bitter çikolata kullandım. Siz isterseniz bir sütlü bir bitter de kullanabilirsiniz yumuşatmak amacıyla. Ayrıca çikolata yerine marmelat da kullanabilirsiniz tabii ki. Ve işte hepsi oldu. Gerçekten görünüşleriyle de tadıyla da mükemmel oldular. Çay saatlerinde, kahvaltılarda aranılan bir lezzet. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun.